Merhaba beni ve kanalımı takip eden arkadaşlar.
Juanlar kimdir? Juanlar, Rothschild'lar, Rockefeller'lar gibi minik ve nüfuslu bir aile.
YouTube kanalım TikTok Türkiye'ye hoş geldiniz.
Bunlar gariban kanı içerek bir evde besleniyorlar ve sabahtan akşama kadar dans ediyorlar.
TikTok'un en güzel ve en harika videolarını sizler için topladım ve bu videoda özetledim. Bugün yine yeni danslar, trendler ve çok daha fazlasıyla ilgili size hazırlandım.
Hakikaten Juan...
Videoyu sonuna kadar izleyin ve videoyu nasıl bulduğunuzu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Eğer beğenirseniz, ileride bizden hiçbir videoyu kaçırmak istemiyorsanız beğeni tıklayın ve kanalıma abone olun. Bu bize büyük bir destek olur. Umarım videoyu beğenirsiniz ve şimdi size iyi eğlenceler.
Dönüyor, kaybettik dönüyor. Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene ver bir mola. Koştuk takıldık biz rampalara. Gelemem gece vakti kolpalara. Hatırına say geceler uzun.
Değilim bugün yar senden geçtim, küskün koştum, yoruldum düştüm. Kimin umrunda? Tadım tuzum yok bu gece meyhanedeyim. Kendi
O bakışlar nasıl bakışlar, saçın omzuma nasıl yakışmaz. Tonun harika, üslubun en iyi, hükmen sana üç sıfır yeniyim. Ateşinde kül yap, ister dönsün ister dursun dünya. Alev alev olduk Eros.
Gökteki güneşin yerdeki hali, ona sorsam fıstık gibi yani, delirtiyor beni hep bu hali. Of anam of. Kafesten uçan kuş misali, tanımaz ne.
Eja me mu, veç bo qa tham.
Ayrıldık diye üzülme. Bensiz de yaşarsın. Adımı avucuna yaz. Hatırladıkça yalarsın. Kapat.
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle.
Hamurunu bildiğimiz insanların şekilleriyle ilgilenmiyoruz. Siz dışınıza kanacak insanları bulun. Biz sizin içinizi biliyoruz.
Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın? Oo! Tuttur tuttur baby.
Haydi Allah bulma beni.
Salla salla baby.
Ne hale koydun?
Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. М-м-м. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой.
Ne söylesem boş beni göremez.
İçinde bir ses ama seçemezsin. Hani özlersin, geri dönemezsin. Of. Ne söylesem boş, beni göremezsin.
Помоги, но это не ее забота. Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое подари лучи.
O bakışlar nasıl bakışlar, saçın omzuma nasıl yakışmaz. Tonun harika, üslubun en iyi, hükmen sana üç sıfır yeniyim. Ateşinle kül yap, ister dönsün ister dursun dünya. Alev alev olduk Eros.
Kızım on kere dedim üşütürsün diye öfleyip öfleyip klimayı kökledin. Hepimize yeterdi vantilatör tabii her zamanki gibi söz dinlemedin. Havalar soğudu dedik dinlemedin, üstüne bir kazak geçiremedin. Peki ne gereği vardı spora gittin mi de terli terli soğuk sular içtin?
Geçmişler olsun Zeynep Hanım ama en kısa zamanda raporunu beklerim. Ev
Ne kadar güzelsin, doyamam bakmalara. Sen benim her şeyimsin, sığdıramam sayfalara. Yaz yaz, kalemim tükenir. Maş
Ev seksisi.
Yuh!
Meksi.
Ronaldo mu Messi mi?
Ha? Seksi.
Sick with it, crew drop.
Life come and them no one go home.
Düzeltmem gerek bu işi, düzeltmem gerek. Çünkü düşersem bir gün etmez kimse merhamet. Tüm yanlışlara rağmen hala gülümseyerek.
Ya barışmam gerek ya savaşmam gerek. Yaşamak değil ki.
Yapacaklar bizi vuracaklar, bize bize pusu kuracaklar. Gücümüzü bilmiyorlar, ne yaparsa yapsınlar. Yapacaklar bizi vuracaklar, bize pusu kuracaklar. Gücümüzü
Merhaba sürtük, pezevengin üzgün. Adın artık dümdüz.
Fark etmiyor senin için gece ya da gün.
Aferin aferin. Ha, aferin. O sarı kafa buraya gelecek, söyleyin ona, bekliyorum burada.
Sandalye.
Biber.
Sandalye otururuz.
Biber biber.
Sen ne biber? Bibere oturuyor musun? Bibere oturuyor musun sen? Sandalye diyorum ya. Tamam değiştir moruk, değiştir. Top. Top.
Biber.
Aşkım top.
Ha, dolmalık biber.
Ya Bunun biberle ne?
Hastasıyız dede.
Lokman, ver oğlum müziği.
Kaybettik dönüyor, kaybettik dönüyor. Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene ver bir mola. Koştuk takıldık biz rampalara. Gelemem gece vakti kolpalara. Hatırına say geceler uzun.
Она кричит: звезде помоги, но это не ее забота. Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи. Но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти?
Burası bizim mahalle.
Sevgili izleyicilerim, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. İleride bir videoyu kaçırmamak için abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğenin ve yorum bırakın. Mesajlarınızı dört gözle bekliyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.